Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, dünkü hadis-i şeriflerimiz Riyazu Salihin'in sekiz yüz altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş o hadis-i şeriflerdi. Yani iman etmeyenlere selam vermek ya da ev halkına selam vermekle alakalıydı. Bugünkü hadis, şeyimiz, hadis-i şerifimiz de ayrılırken selam vermek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte sizden biriniz bir meclise vardığında selam versin. Bir meclise girdiniz, bir topluluğa girdiniz, eve girdiniz, bir düğün, bir dernek, selam verdiniz. Oturduğu meclisten kalkmak istediği zaman da aynen selam versin. Önce verdiği selam sonraki selamından daha üstün değildir. Yani girerken herkes selam verir ya, bu çok üstün aman aman bir selam da çıkarken verilen selam öyle bir selam değil gibi bir anlam ifade etmesin. Hatta bizim ülkemizde maalesef çıkarken selam vermek çok yaygın değildi. Ondan dolayı bu hassasiyeti gözleten bir siyasi aktör bu selamı sahiplendi. Yani onun sahiplenmesi yok ama o girerken selam veriyor, çıkarken selam veriyor. Ondan dolayı da bir kimse çıkarken selam verdiyse hemen ona şak mühür vuruldu. Ne mührü? Filan partici bu adam. Mübarekler, insanlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem girerken verdiğiniz selam, çıkarken verdiğiniz selamdan daha üstün değildir diyor. İki selam da eşittir. Girerken nasıl selam vermek durumundaysak, nasıl selam yayacaksak, aynı şekilde çıkarken de selam vereceğiz. Aynı şekilde çıkarken selam vermeyi de yaygınlaştıracağız. Ondan dolayı çıkarken selam vereni birisine, bir partiye, bir pırtıya mal etmeye çalışmayın. Zaten o e, liderin böyle bir derdi yoktu. İnsanların yakıştırmasıydı. Zaten rahmetli oldu gitti. Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele etsin. Güzel bir yol açmış. İnsanlar çıkarken selam verme hadisini de, o sünneti de bu vesileyle öğrenmiş oldular. Girerken selam veriyorsun. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi üzerine olsun. Benden sana selam zarar gelmez kardeş. Bu demek bu. Benden sana zarar gelmez. Çıkarken de selam veriyorsun. Sen diyorsun ki bak Mecliste oturdum, kalktım, benden emin oldunuz ya, gittiğim zaman da benden emin olun. Aman ha, aleyhimde sakın yanlış bir şey düşünmeyin. Ben girerken de çıkarken de sizin lehinize şahidim, sizin lehinize duacınızım. Lehinizde Müslümandır bunlar, kendilerine selam verilir. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi senin üzerine olsun denir diyeceğiz inşallah. Bundan sonraki konumuz, bu konumuz eve girerken izin istemeyle alakalı. O konuya geçsem mi diye düşünüyorum ama e, gerçi bir iki dakikam varmış. Eve girerken izin isteme gereği. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre izin istemek üç defadır. İzin verilirse girersiniz. Eğer izin verilmezse geri dönersiniz buyuruyor. Ebu Musa el-Eş'ari bu hadisi almış, hayatında uygulamış. Nasıl? Hazreti Ömer'in evine gelmiş, izin istemiş. Girebilir miyim? Ben Ebu Musa girebilir miyim? Üç kere izin istemiş. İçeriden bir ses çıkmayınca da dönmüş. Giderken Hazreti Ömer Efendimiz arkasından ya ne oldu? Niye hemen üç kere yani ateş almaya gelir gibi üç kere seslendikten sonra koydun gittin? Diyor ki Ebu Musa el-Eş'ari, ey Ömer, ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sizden biriniz üç defa izin istediği halde kendisine izin verilmezse dönsün buyurduğunu işittim. Evet, Hazreti Ömer bir şey daha dikkatimi çekti. Yani Hazreti Ömer Peygamberimizin yanında bu kadar fazla duran birisiyken yani o sözü, o sünneti atlamış olma ihtimali var mı? Evet var, olabiliyor. Sen bunu diyor Resulullah'ın ağzından mı duydun? Evet diyor. Bana mutlaka şahit getirmen lazım. Güvensizlik değil ama bir hadis, bir sünnet söyleyen kimse mutlaka bunu delillendirsin anlamında bana diyor bir şahit getir. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh şeye giriyor. Mescide giriyor. Diyor ki arkadaşlar ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu duydum. İçinizde duyan başka var mı? Herkes ben de duydum, ben de duydum, ben de duydum. Allah Allah. O kadar çok insan duyduğu şeyi Hazreti Ömer Efendimizin duymaması da pekala mümkün olabiliyor demek ki. Hatta Ubey bin Ka'b, yani o grubun içindeki en küçük çocuk. Ya o bile duymuş diyorlar bak ya. Ubey bin Ka'b'ı alıyor. Ey Ömer bak herkes duymuş, bu çocuk da duymuş. Ve Ubey bin Ka'b bu konuda şahitlik yapıyor. Hazreti Ömer Efendimiz de evet kabul ediyor. Şimdi günümüzde de kapının zilini çalmak.
Eğer evde bir elektrik süpürgesi çalışır, bir gürültülü bir şey çalışır, o zaman uzun basın. Ama herhangi bir şey yoksa üç kez çalınır ve bırakılır. Dönülür. Ya ışık yanıyor gördüm, niye açmıyor? Kardeş, açmak zorunda değil, müsait değil demek ki. Müsait değilse açmama hakkına sahip. Ya da telefon çeviriyorsun. Zır zır zır. Kardeşim, bu telefon hepimizin gözünün önünde durduğu, hiç yanımızdan ayırmadığımız bir alet. Eğer sen üç kere çaldırdığında ben hala açmamışsam anla ki ben o anda müsait değilim. Açamayacağım senin telefonunu. Ancak ben tezgahın başında çalışan birisiyimdir. Ortalık çok patırtı kütürtü vardır. Ya şimdi telefonu duymaz dersin, uzun çaldırırsın. Annen arıyor. Bir bayan arıyor. Hani çantanın içerisinde kırk parçanın içerisinden telefonu zor buluyorlar ya. Onu uzun çaldır. Zor duyabilirler. Ancak zor duyma ihtimali olmayan insanları hemen üç kez çaldır ve sen de bu Peygamber Efendimizin eve girerken üç kez izin isteme sünnetini günümüze taşı, telefonda ve zilde çok fazla insanları rahatsız etme. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.